Bismillahirrahmanirrahim. İslam'da eğitimin önemi. Eğitim kavram olarak tarih boyunca her zaman tartışılır hale gelmiştir. Dolayısıyla biz İslam'da eğitimin anlamı nedir, önemi nedir? Bunun üzerinde konuşmaya çalışacağız inşallah. Genel manada eğitim duygusal, bedensel ve zihinsel olarak sahip olduğu yeteneklerini belirlenen amaç doğrultusunda geliştirmesidir. Şimdi burada dikkat edecek olursak eğitimi biz sadece duygusal anlamda verilecek olan bir değişimden bahsetmiyoruz. Yani hem duygusal anlamda, hem bedensel anlamda, hem de zihinsel anlamda var olan yeteneklerin geliştirilmesidir. Bu manada bizler eğitim üzerinde özellikle dünyamızda şu anki gündemde olan uygulamalar, pratikler daha çok bedensel eğitim üzerinde duruluyor. Yeteneklerin keşfi üzerinde duruluyor. Oysa öncelikle çocuklarımıza ve gençlerimize eğitimin duygusal yöndeki varlık bilincinin verilmesi lazım. Çünkü bu verilmediği zaman duygusal anlamda bir eksiklik oluşuyor ve maddi eğitim ön planda kalıyor. Yani maneviyattan yoksun maddi bir tekamül söz konusu oluyor. Dolayısıyla eğitim değerler edinmemizi, pratik bilgi ve becerileri yaşamamızı sağlar. Bu hususta tarih boyunca demin de ifade ettiğim şekilde büyük insanların sözleri olmuştur ve bu sözler de bizim için çoğu zaman bir slogan haline gelmiştir. Nitekim Nelson Mandela eğitimi tanımlarken şöyle söylüyor. Dünyayı değiştirmek için kullanacağınız en güçlü silah eğitimdir diyor. Bakın dikkat edin. Eğitimsiz bir toplum, cahil bir toplum her zaman sömürülmeye müsait bir toplumdur.
Her zaman egemen güçlerin piyonu haline gelebilecek bir toplumdur. Dolayısıyla biz Kur'an-ı Kerim'e de baktığımız zaman gerek ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam ve gerekse Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberimiz eğitime ne kadar önem verdiklerini özellikle kaynaklarımızdan net olarak görebiliyoruz. Bakın Hazreti Adem aleyhisselam ilk olarak Allahu Teala kendisine isimleri öğretmekle eğitim sahasına adımını atmıştır. Ve şeytanı bu şekilde mağlup etmiştir. Çünkü şeytan kendisine verilmeyen bir ilimde söz sahibi olamadığı için orada eziliyor, orada büzülüyor ve bir devrimdir adeta. Hazreti Adem aleyhisselam isimleri, yani var olan kainattaki bütün bilgi ve becerileri ilahi kudretle elde ettiği için bir devrim gerçekleştirmiş, bir inkılap gerçekleştirmiştir. Ve şeytan aleyhilaneyi orada mağlup etmiştir. Yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e baktığımız zaman kendisine ilk gelen emrin oku olduğunu görüyoruz. Nestaiz billah, İkra bismi rabbike ila ahir şeklinde ayetle başlayan Kur'an'daki var olan direktifler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de eğitimde ne kadar önemli bir misyon üstlendiğini onun pratik hayatında ashabını yetiştirirken daha çok genç sahabilerini etrafında birleştirmeye çalışırken, toplamaya çalışırken hep eğitim üzerinden gitmiştir. Hep cehaletle mücadele etmiştir. Hep cahilleri yenmek için eğitim silahını almışlardır. Yani güçten ziyade bilinç ve eğitim olduğunu görüyoruz. Tabii ki eğitimle birlikte aynı zamanda burada öğretim de söz konusudur. Yani eski ifadeyle talim ve terbiye diye ifade ediyoruz. Talim bugünkü ifadesiyle öğretim, terbiye ise bugünkü ifadesiyle eğitimdir. Tabii ben bugünkü uygulamalara geçmeden önce özellikle yine ilahi referans taşıması açısından şöyle bir örnek vereyim yine. Malumunuz Rab kelimesi vardır. Allah-u Teala'nın bir ismi. Ve Rab demek terbiye edici demektir. Eğitimci anlamına geliyor. Allahu Teala bütün varlıklar içerisinde insanı terbiye etmekle aynı zamanda insanoğlu da aldığı terbiye sonucunda kainattaki var olan tüm kaynakları maddi anlamda geliştirmeye, onlar üzerindeki uygulamalarla tekamül sürecini yaşadığını görüyoruz. Ve bir başka yönüyle de maneviyat anlamında da Rab kelimesinden esinlenerek ilahi hükümleri, Gerek dünya ile ilgili gerekse de ahiretle ilgili var olan tüm hükümleri pratize etmek anlamında manevi bir değer içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani maneviyat ile maddiyat bir araya geldiğinde eğitim ya da öğretim bir anlam kazanır. Aksi halde öğretimsiz bir eğitim ya da eğitimsiz bir öğretim eski ifadeyle terbiyesiz bir talim şeklini almış olacaktır. Yani siz eğer talimin içerisinde terbiyeyi katmazsanız işte o zaman sonuç terbiyesiz bir talim söz konusu olur. Bu hususta yine özellikle Kur'an'ın öngördüğü eğitim sistemi şöyle. Kur'an'ın öngördüğü eğitim sistemi insanların getirdiği sistemlerden daha derin bir anlam kazanmıştır. İnsanların getirdiği eğitim sistemi iyi vatandaş yetiştirmektir. Kur'an'ın evrensel eğitim anlayışı ise iyi insan yetiştirmektir. Bir taraftan iyi vatandaş, beri taraftan iyi bir insan. Bir taraftan devletin istediği bir vatandaşlık kimliğine sahip olmak, öbür taraftan Rabbul Alemin'in istediği hem dünyasını hem ahiretini imar ve mamur etmeye çalışan iyi insan profili. Dolayısıyla eğitimi biz ele alırken söz konusu beşeri sistemdeki eğitim anlayışı ile ilahi sistemdeki eğitim anlayışı arasında çok net bir farkın olduğunu burada görebiliyoruz. Tabii ki bizler İslam'da eğitimin önemini ele aldığımız için özellikle Kur'an-ı Kerim'de eğitimle ilgili geçen ayetleri de zikretmekte fayda görüyoruz. Konuyla ilgili geçen bazı ayetleri şöyle ifade edebiliriz. Mealen, de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer 9. ayet-i kerimesinde. Yine size ancak az bir bilgi verilmiştir. İsra 85. ayet-i kerimesi. Yine Taha 14'te ise Rabbim benim ilmimi artır de. Dikkat edin. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçen birçok ayet-i kerimede bilmenin, okumanın, bilgi sahibi olmanın ve aynı zamanda elde ettiği bu bilgiyle topluma nasıl faydalı bir birey, ailesine nasıl faydalı bir birey ve Allah'a karşı nasıl bir kulluk görevini yerine getirebilme özelliğini kazandırabilme hedefi söz konusudur. Yani İslam cehalete savaş açmıştır.
İslam cehaletin düşmanıdır. Konuyla ilgili bazı hadisleri de şöyle ifade etmekte yarar var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Benden bir ayet bile öğrenseniz onu başkalarına öğretiniz. Yine burada bulunanlarınız benden işittiklerini bulunmayanlarınıza duyursun. Olur ki burada bulunan bir kimse işittiğini kendisinden daha akıllı birisine ulaştırmış olur. Başka bir hadis-i şerifte de sizden birinize bildiği bir şey sorulduğunda onu derhal söylesin. Çünkü bir fırsat. Çünkü onu öğrenebilecek o kadar ihtiyaç sahibi olan birileri vardır ki onun söz konusu başkasından öğrendiğini bir an önce yapması önemlidir. Baktığımız zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gerek Mekke'de ve gerek Medine'de eğitim faaliyetini kurumsal bir zemine oturttuğunu da görüyoruz. İlk eğitim faaliyeti Darul Erkam Mektebi'nden başlar. Yani burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kabul etmek isteyen, ona iman edecek olanlar bir araya geliyorlardı ve tamamen eğitim üzerinde, talim ve terbiye üzerinde. Yani görgü kuralları ve hayata yaşamanın, hayattaki var olan kaynakların kullanımı nasıl olması gerektiği hususu hep konu ediniyordu. Hep görüşülüyordu. Hep gündem yapılıyordu. Salt bir mesele üzerinde durulmuyordu. Yani biz bugün dikkat edecek olursak kendi çocuklarımıza, kendi gençlerimize iyi bir meslek sahibi olmaları, iyi bir makam elde etmeleri için her türlü fedakarlığı yapıyoruz. Her türlü maddi harcamalarda bulunuyoruz. Hiç geri kalmıyoruz. Evet, ifade ettiğimiz şekliyle en büyük sermaye eğitimdir diyoruz. Çocuklarımızın dünyalık makam ve mevkiler için bunu söylüyoruz. Eyvallah, buna bir itirazımız yoktur. Ama şunu da sormadan edemiyorum. Acaba biz çocuğumuzun Rabbine kul olması, kendi nefsine karşı olan sorumluluklarını, toplumuna karşı olan sorumluluklarını yerine getirmesi için nasıl bir harcamada bulunuyoruz? Yani dini bir eğitim için çocuklarımıza bir masrafta bulunuyor muyuz? Özel bir hoca tutuyor muyuz? Özel bir öğretmen tutuyor muyuz? Şu kadar sermaye sizindir. Benim çocuğumu Allah'a kul olabilecek, layıkıyla kul olabilecek bir birey yetiştir diyen birimiz var mı? Ben merak ediyorum. Toplumda göremiyorum. Bu kadar eğitim içerisinde olan biri olarak bunu ifade ediyorum. Dolayısıyla Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de bir anekdot olarak, bir veri olarak bilgi vermek istiyorum. Şöyle, Kur'an-ı Kerim ayetlerine baktığımızda insanın kendisini tanıyıp bileceği konulara bakmayı emreden 350, yeryüzünü araştırmaya teşvik eden 50, eğitim, öğretim ve pozitif ilimlere işaret edenlerin ayet sayısı 750 civarında olduğunu görüyoruz. Akıl ve akıllı kullanmayı öngören ayetlerin sayısı 65, cehaleti bilgisi yeren ayetlerin sayısı ise 25 kadardır. Dolayısıyla özetle vurgulamak istediğimiz husus şu: biz çocuğumuzu hem maddi olarak hem manevi olarak bir eğitim sürecinden geçirmeliyiz. Yani Hz. Adem ile başlayan eğitim inkılabını Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim seferberliğiyle medeniyetler kurulmuş ve uygarlıklar inşa edilmiştir. Bize düşen de Rabbimize layık bir kul olabilmek, dünyamızın da ahiretimizin de saadeti için söz konusu bize gerekli olan tüm bilgileri ve bu bilgileri yerli yerinde kullanmak, Allah'a kul olmak adına, iyi bir insan olmak adına eğitimin ne kadar önemli olduğunu çok rahat bir şekilde görebildiğimizi söyleyebilirim.